Telefon.
İlginç isimler bizimle birlikte olmak ister. Ee, sevgili eski Tarım Bakanımız Kenan Akın hattaymış.
Sağ olsun bugün bu sahadaydı.
Sayın Bakanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bugün daha doğrusu bir haftadır bir duygu dolu günlerle yaşıyoruz. İşte Cumhuriyetimizin otuz birinci yıl dönümü. Bugün sabahleyin Cumhurbaşkanımız, kurucu Cumhurbaşkanımız Denktaş Bey'in Denktaş anısına açılan büstün açılışı ve daha sonra da esas önemlisi Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda ilk defa geldim. Yani daha önce hep televizyondan izleme şansını buluyordum. Bugün e, sevgili Bakanım Hakan Dinçyürek'in de e, davetiyle e, oraya gidiyorum, istersen sen de gel dedi falan. Biliyorum da senin duygularını falan. Hakan Bey bu konuda e, gerçekten inanılmayacak bir e, hastalığı var, sevgisi var, sevgi yumağı içerisinde. Gerçekten e, izlediğim, ilk defa bir canlı olarak izlediğim maçta şok oldum tabirini kullanacağım ben. E, o engel tanımayan, inandıktan sonra, istedikten sonra yürekte sevginin, yürekte engelin olmayacağını bir kez daha yaşadım. Çünkü ben e, oradaki izlediğim arkadaşlarım kadar değil, ben en azından beş altı ay bir trafik kazası geçirdikten sonra yatalak yaşamak mecburiyetinde kaldım. altı ayın bana ne kadar e, uzun süre ve ne kadar acı olduğunu hissederek bugün benden e, çok daha özürlü demeyeceğim, bedenen bazı e, eksiklerin olduğu e, vücutlarda yürek bunun hepsini, o eksikliği ortadan kaldırdığını gördüm. O düşen tekerleklerin e, nasıl kalktığını e, inanılmayacak bir e, şeyle, hayretlikle izledim. E, ben Turkcell'e bu aşamada çok çok teşekkür ediyorum. Benim bir önerim var. Turkcell Genel Müdürü'yle görüşürseniz, Turkcell her ay benim faturama e, elli T L, yüz T L ek ücret atıyorum, işte her ay ben dört yüz beş yüz T L telefon parası ödüyorum. elli T L'de e, sizin e, grubunuza, e, federasyonunuza ödemek kaydıyla benim faturama şarj yapsın. Hiç e, böyle bir kampanya açmasını öneriyorum Turkcell'in. Tabii bu metezorlu değil, zorla değil. Gönlü olan, inanıyorum ki gönlü olan birçok insanımız bu faturada ödeyecek. Kimisi ben elli veriyorsam öteki beş lira verebilir, on lira verebilir. Damlaya damlaya göl olur ve bu genç çocuklarımız, bu engel tanımayan, yüreklerinde yaşam azmi olan bu çocuklarımıza, gençlerimize e, Türkiye sığmayacaktır. İnanıyorum ki Avrupa'da dahi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağını dalgalandıracak, başarı kürsüsüne çıkabilecek bir e, Başarı sağlayacağına inanıyorum ben. Ben bu duygularla yüreğim her zaman, geçenlerde ben e, reklamı sev, çok özür diliyorum reklamı sevmediğim için e, galiba on iki bin beş yüz on üç bin kapak toplayarak Ahmet Akdeniz kardeşime teslim ettim. Abi gel dedi, derneğimizde basını falan çağıralım. Hiç gerek yok. Yüreğinde e, sevgi taşıyan, e, engel tanımayan bu gençlerimize e, yardımcı olmak e, mecburiyetindeyiz diyorum. E, Allah hiç kimseyi bu şekilde yani bedeninden tırnağını dahi eksik etmesin diyorum ama bugün ben şok oldum, demek ki engel e, diye bir olayın e, tanımını ifade etmek e, çok çok e, zor. Ben yaşadığım bu duygulu günlerden, duygulu saatlerden dolayı ben hepinize teşekkür ediyorum. Ama rahmetle andığımız Mustafa Çelik kardeşim artık kemikleri sızlamıyordu, rahat uyuyordu. E, attığı tohum meyvesini vermeye başladı. İnşallah bu bir, tek bir ağaç değil, meyve ağaçları, bağlar olacaktır. Ben tekrar yeniliyorum. Turkcell e, bir kampanya yapsın. Arzu edenler faturasına, faturalı telefonlar olabilir. Benim faturama ben e, böyle bir şey kampanya yaparsa ben derhal e, her ay benim faturama belli bir miktarda şarj yaparak e, derneğimize e, e, hesabına e, katkı yapar diye düşünüyorum. Ben e, tekrar Genç T V'ye, orada bugün katılan tüm e, siyasi ekran olsun, yüreğinde sevgi dolu insanların hepsine e, teşekkür ediyorum. Ama ailelerin biraz daha fazla sahip çıkmasını istiyorum. O tribünlerde yeterli değildi. Ha, ben bugün ilk defa geldim ama e, o tribünlere inşallah inanıyorum ki bu yayınlardan sonra, bu heyecandan sonra e, takımımızın takımımızın başarısını gördükten sonra inanıyorum ki e, o tribünlerde belki de yer kalmayacak. O günleri özleme dileğiyle hepinize kolay gelsin. E, Allah hiç kimseyi e, vücudundan tırnağını dahi eksik etmesin diyorum. Kolay gelsin. E, iyi yayınlar diliyorum. Sevgili başkanım, e, siz Turkcell Genel Müdür'le görüşerek böyle bir kampanyada zaten hiçbir sıkıntı yoktur galiba. Ee, işte bugün gündemde zaten birçoklarının işte Telsim'in, Turkcell'in yüzde on yaptığı zamlar konuşuluyor ama ve sigaraya verdiğimiz paranın zammını hiç tepki koymuyoruz. Ee, fazla konuşarak telefon faturamızın kabarıklığından rahatsız oluyoruz. Bu da ayrı bir olaydır. Böyle bir iğneleme yapayım. Ben yüreğimle, verebildiğim gücümle daima sizin yanınızda inşallah o tribünlerde de yerimi alacağım. E, kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz sevgili bakanım. Ee, işte insan kazanmak böyle bir şey diye düşünüyorum ben <laughs> sevgili Murat. Yani Kenan, Kenan Hocam, e, Sayın
Vallahi günün telefonuydu bu. Teşekkür ederim Kenan Bey'e.
Çok sağ olsun.
Bakan bizim zaten Engelsiz Yaşam programını her hafta izliyor. Yani zaman zaman da bize katkı koyuyor. Ee, inşallah bunlar çoğalır diyorum ben.
Kesinlikle.
Yani
İşte bu çağını değerlendirsin mesela. E, Başlasın sponsorluktan.
Yani bunu bir e, güzel bir fikir.
Mesela bu fikri var Kenan Bey'in, ne kendi ne düşünür ve belediyelere de bir çağrı yapsın bizim sponsorumuz olarak.
E, evet.
Buyur Uça.
Yani
Ee, Sayın Kenan Bey'in e, teklifini de önerisini de kesinlikle değerlendirmek üzere Genel Müdürümüze ileteceğiz bu notu da. Ee, çok sağ olsun katkılarından, e, güzel sözlerinden dolayı. Ee, az önce konuştuğumuz konuya tekrar geri dönecek olursak en önemli konu aslında e, hep ben takımla ilgili ve e, Kuzey Kıbrıs Turkcell ailesi olarak çalışmalarımızı yürütürken zaten en çok göz önüne aldığımız konu takımımızın burada tek ve bir milli takım statüsünde aslında oynuyor olması. E, Türkiye liglerinde e, bizi temsil ediyor, Avrupa'da bizi temsil ediyor ve e, başarıları gerçekten hani e, küçümsenecek ya da göz ardı edilecek bir başarı değil. E, gerçek bir performans sporu. Bu e, Sayın Kenan Bey'in de söylediği gibi e, hani bahsettiğinizde engelli basketbol dediğiniz zaman bir kişiye hani ne olabilir?
Tam profesyonel.
E, ne hiç hiç kafasında hayal edemeyeceği bir organizasyon.
Yani üç beş on engellinin orada e, spor yapmak değildir amaç.
Aynen spor yapmak gibi hani hiç gelmeyen bilmeyen bir insanın aklında böyle bir şey olabilir ancak bir maça dahi gelen kişi bugünkü e, biz e, güzel bir davet gerçekleştirdik.
Tam profesyonel performansa bağlı.
Federasyonla birlikte e, çok güzel bir çağrı yaptık. E, billboardları süsledik, mesajlar attık tüm halkımıza, e, sayın bakanlarımıza, vekillerimize davetiyeler gönderdik, kırmadılar, geldiler. Halkımız da bizim yanımızdaydı. E, ayrıca özel bir teşekkür de Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden gelen Fenerbahçeli kardeşlerimiz sesleri kısılıncaya kadar e, tezahürat ettiler.
Evet evet atladık onu. Aynı şekilde biz de. Çok sağ olsunlar.
E, çok güzel şarkılar söylediler.
Teşekkür yetmez ama elimizden gelen bu.
Kesinlikle biz her maça onları bekliyoruz. Onlar da bir çağrıda bulunalım burada.
Kesinlikle.
telefonumuz, telefonlar çoğalmaya başladı.
Sürekli diyalog halinde olsunlar bizimle. Onları seviyoruz.
Demek ki bugünkü maçımız etkili oldu Sayın Başkan.
Evet, evet, evet.
Telefonlar arka arkaya.
Evet. Alo. Alo.
Alo.
Gülseren Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Alo. Hoş bulduk Sedat Bey. Sedat Bey, o gülen yüzünüz bu ekranda hiç solmasın diyorum.
Buyurun. Buyurun.
Hep böyle enerji dolu olun.
Hepimiz.
Amin.
Amin.
Hepimizin.
Hepinizi kutluyorum yaptığınız çalışmadan dolayı. Sedat Bey, her kapalı, bulutlu, simsiyah bir gökyüzü dahi olsa elbet bir gün güneş açacak ve o pırıl pırıl gökyüzünü yeniden göreceğiz. İşte özverili çalışmalarınızını ve sizi yıllardır takip ettiğim çalışmalarınızı bu ekrandan olsun birebir paylaştığımız bazı sorunlardan dolayı. Eh, inanın ben de çok duygu yüklüyüm, biraz da rahatsızım ama yeniden
Geçmiş olsun.
Geçmiş
sizlerle
Geçmiş
olsun.
paylaşmak istediğim her şey gönlünüzde olacağına, bu azimle her şeyi başaracağınıza inanıyorum.
olsun.
Birazcık şans.
Her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Biraz bize şans versinler Gülseren Hanım. Biz o şansı görürsünüz dağlar gibi yükseldirik.
Elbet bu da olacak. Elbet.
Önemli olan biraz şans, biraz e, eşitlik.
Anlıyorum Sedat Bey sizi.
Bunu hep bütün programlarımda söylüyorum. Hak, hukuk, adalet.
Evet. Evet.
Bu üç unsurun içinde biz şunu istiyoruz. Eşitlik. Biz
Eşitlik, eşitlik.
Ama sevgili Sedat,
eşitlikten yanayız. Ayağımız olmasa, kolumuz olmasa, gözümüz olmasa da insan doğduğu gün ilk ismi insan diye tabir edilir.
Evet.
Bu isimlerimiz Sedat, Buğçe, Murat, Gülseren hepsi sahte isimlerdir aslında.
Aynı düşüncelere katılıyorum.
Yani bir kız çocuğu doğdu, bir erkek çocuğu doğdu diye insan olarak bakıyoruz. Dolayısıyla fakiri de, özürlüsü de, e, ne bileyim varlıklısı da, zengini de neticede tek bir noktada buluşur. İnsan. İnsan olgusunu hiçbir zaman unutmamamız gerekir.
Evet.
Bizim de verdiğimiz savaş zaten budur. Bugün salonda bunun en güzel örneklerini sergiledik. Gerek karşılaştığımız takımın, misafirlerimizin durumlarıyla ilgili, bizim takımımızın durumuyla ilgili tam e, belki size şunu söyleyeyim. E, bir haftadır sevgili Murat'la her gece saat ikilere, üçlere kadar bunların hazırlıklarını yapıyoruz. Biz bir şey istemiyoruz. Biz emeğimizi harcamaya, uykumuzu da e, harcamaya hazırız. Ama Murat'ın da dediği gibi bize bir şans verin. Gerisini bize bırakın.
İnşallah o da olacak Sedat Bey.
Çok teşekkür ederim Gülseren Hanım.
Bakın yarım saat öncesi simsiyahtı mezarganın üstü. Ve şimdi şu an baktığınızda güneş pırıl pırıl parlıyor mavi gökyüzüyle.
Evet. Ekrana çıkınca biz hemen <laughs>
bizim, bizim için de, bizim için de
Güneş
İnşallah
açıkçası.
açtı.
bizler de o günleri göreceğiz be Sedat Bey.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Bütün, bütün emeklerimiz onlar için.
Buradan rahmetle anıyorum Mustafa Çelik'i de nurları içinde yatsın.
Evet.
Tanrı'dan ona rahmet, geride kalan ailesine de sabırlar diliyorum. Sevgi dolu bir insandı. Gazetelerden, dergilerden birebir takip ettiğim kişiydi. Nurlar içinde yatsın diyorum.
Bugün bugün buralarda konuşabiliyorsak, bugün buralarda konuşabiliyorsak, televizyon ekranlarında program yapıyorsak, bunlar tabii ki sevgili Mustafa'nın yarattığı olaylardan dolayıdır. Çok büyük adamdı, liderdi.
Evet.
Bu konuda engellilerimizle ilgili değil sadece, insanlık ruhunda liderdi Mustafa. Ee, herkese yardım etmesini bilen, herkesin sorunlarını dinleyen, e, ağlayan da ağlayan, gülen de gülen bir insandı. Ee, ben yıllarca tanıdım. Bir kere daha bu ülkeye herhalde Mustafa Çelik gelmez diyorum. Ee, dediğim gibi Yaptıklarıyla gurur duyuyoruz ve onun çektiği bu bayrağı en üst düzeye de götürmeye çalışıyoruz.
İnşallah yapacağız Sedat Bey.
Çok teşekkür ederiz Gülseren Hanım programımıza koyduğunuz katkı için.
İnşallah yapacağız Sedat Bey. Buradan da yıllarca bize gerçekten bu ekranların evimize kadar imkanı sağlayan Genç T V'ye, Sayın Erkan Birinci'ye, Tekin Birinci'ye, tüm personeline de ayrıca ben bir vatandaş olarak teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İnan ki sizler evimize girdiğiniz ve bize hayat mücadelesinin ne olduğunu ve neyin nerede bitebileceğinin mücadelesini şahsen ben kendi adıma söyleyeyim. Bana Gülseren Ateş olarak benim hayatıma en zor güçlükleri dahi yenebilme gücünü aşıladığınız için de sizlere minnettarım.
Evet.
Saygıyla, sevgiyle hepinizin önünde de eğiliyorum açıkçası.
<laughs> Estağfurullah. Çok, çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Hepinizi öpüyorum buradan.
Sağ olun.